Bir Ses, Bir Nefes kanalına hoş geldiniz. Sizden gelen itiraflar ve yaşanmış gerçek hikayeleri seslendiriyoruz. Değerli dinleyenler, bugünkü hikayemizi dinlemeye hazır mısınız? Hadi o zaman geçelim. Merhaba Hakan abi. Ara ara videolarını izlerim. Başka insanların hikayeleri çok hoşuma gidiyor. Ama bir gün benim de hikayem olacağı aklıma gelmezdi. Bu baldız bana neler yaptı neler. Ben biraz kendimden bahsedeyim. Benim adım Kamil. otuz yedi yaşında evli bir adamım. İki yıl önce evlendim. Eşim Necla benden on yaş küçük bir bayan. Ama çok iyi anlaşıyoruz. Evlenmeden önce eşime çocuk istemediğimi söyledim. Allah'tan eşim de çocuk istemiyor. Ben biraz yiyelim, içelim, gezelim kafasındayım. Öyle üremek, çocuk yapmak hiç bana göre değil. Ya da o sorumluluğu almaktan korkuyorum. Nerede bir çocuk görsem çok severim ama konu çocuk sahibi olmaya gelince işler benim tarafımda değişiyor. Eşim de ben de özel sektörde çalışıyoruz. İkimizin de hafta sonları tatil. Bütün hafta sonlarını gezmekle geçiriyoruz. Ama bu ikimizin de hayaliymiş. Biz bunu yapmaya başlayınca anladık. Tek sorunumuz bu. Cuma nereye gidelim? Bunun planını yapmak. Eşim ucuz uçak biletlerini takip eder. <clears throat> Ben de oteli ararım. Allah'a şükür gelirimiz iyi. Rahat rahat gezebiliyoruz. Baldızım üniversiteyi bitirdikten sonra hostes olmuş. Eşimden üç yaş küçük. Çok güzel bir kızdır. bir yetmiş sekiz boyunda, elli beş kilo, sarışın, yeşil gözlü manken gibidir. Ama bir problemi var. Hiç borcu bitmiyor. Daha doğrusu bitmek bilmiyor. Ablası kaç kere borç para vermiş. Kredi çekmiş ama yok. Nafile. Yine tekrar borç yapıyor. Ben konuya çok dahil olmadım. Ara ara eşim telefonda konuşurken bağırıp kavga ediyorlar. Ondan sonra eşim anlatıyor. Bildiğim kadarıyla sürekli lüks kıyafet, takı, seyahatler derken sanırım ipin ucunu kaçırıyor. Ben çok olaya dahil olmadığım için eşim de beni konuya çekmek istemedi. Ama nereden bilebilirdim konunun tam ortasına düşeceğimi? Baldızı hosteslik işinden attılar. İşsiz kaldı. Neden diye sordum eşime. İşçi çıkartıp küçülmeye gidiyorlarmış dedi. Tabii ben hiç inanmadım. Ama fazla da üstüne düşmedim. Sonuçta mesleği var. Farklı firmada bulur dedim.
Ama dört ay sonra baldızı bizim evde buldum. Ne oldu diye sorunca yok hanımefendi, iş bulamayınca kirasını da daha fazla ödeyememiş. Peki dedim. İyi gün var, kötü gün var sonuçta. Benim de başıma gelebilirdi diyerekten ses çıkarmadım. Geldi bize yerleşti. O kadar rahat ki baldızım anlatamam. Neredeyse evde don külot geziniyor. Bir süre sonra baldız benden borç istemeye başladı. Birkaç kez verdim ama durmak bilmiyor. Sürekli istiyor. Ara ara ne yaptın işi gücü dedim. Arıyorum enişte ama yok diyor. Fakat ben aradığını hiç sanmıyorum. Bir gün yine para istedi. Ben de yakında ablamla yurt dışına tatile gideceğiz. Para biriktiriyorum. O yüzden şu an müsait değilim dedim. Bayağı bir bozuldu. Çünkü ne zaman benden para istese ablamın haberi olmasın, aramızda enişte deyip duruyor. Çünkü hanımdan da para alıyor biliyorum. Uzun yıllardır arkadaşım olan Okan aradı. Bir gün küçük bir köy evi satın almış. Mangal partisine çağırdı. Üç arkadaş olacağız dedi. Cüneyt diye samimi bir arkadaşımız da vardı. Onu da çağırmış. Cüneyt bekardı. O yüzden erkek erkeğe takılalım, içelim dedi. Olur dedim. Hanıma olduğu gibi söyledim. Böyle böyle hanım, biz arkadaşın bahçeye gideceğiz. Orada takılacağız, biraz da içeceğiz dedim. Tamam hayatım git arkadaşınla eğlen dedi. Allah var hanım ee, şey karşıladı. Cumartesi sabahı arkadaşın köy evine gittik. Yalnız arkadaş mütevazi davranmış. Köy evi falan değil. Bildiğin çiftlik. yirmi dönüm arazi içinde ormanın yanında kocaman bir ev. Yaktık mangalı. Öğlen gibi. Rakıları da açtık. Bir iki duble atınca Okan'ın telefonu çaldı. Okan biriyle konuşuyordu. Tamam şimdi konumu atıyorum dedi. Kapattı. Hayırdır dedim Okan. Sürprizler geliyor oğlum dedi. Geldiğimizden beri size bir sürprizim var diyordu. Meğerse üç tane kız çağırmış. Onlar geliyormuş. Kızlar taksiden indi. Bahçeye girince ne göreyim? Kızlardan biri baldızım. Ne yapacağımı şaşırdım. Baldız da beni görünce şaşırdı. Ama ikimiz de bir şey diyemedik. Mangalın başına geçtik. Baldız Okan'a gitti. Bana Sibel adında bir kız yanaştı. Diğer kız da diğer arkadaşımıza. Baktım baldız hiç bozuntuya vermiyor. Ben de vermedim tabii. Bir iki saat sonra herkes odasına çekilecekti ki ben eşim rahatsızlanmış diye yalan uydurup aralarından ayrıldım.
Akşam baldız eve geldi. Konuyu hiç açmadım. Ama bir hafta sonra baldız benden yine para istedi ve verdim. Sonra yanağıma dokunarak enişte sen de az değilmişsin dedi. Sen de biliyorsun bir şey yapmadım dedim. Ah eniştem, ben olmasaydım yapacaktın. Ama bu bir şey fark etmez dedi. Ablam duymasın. Boşar vallahi seni diye ekledi. Senin ne işin var enişte bu işlerde? Gül gibi karın varken diye dalga geçti benimle. Bir şey diyemedim. Bu durumu kullanıp benden sürekli para istiyor. Ya ben nasıl kurtulacağım bu durumdan? Bana bir akıl verin. Vallahi değerli dinleyenler <clears throat> çok özür dilerim. Güzil abla gibi hissediyorum kendimi. Herkes hikayenin sonunda akıl verin, akıl verin, akıl verin. Yani beyefendi siz <laughs> nasıl bir yani nasıl bir şanstır bu? Hani çölde kutup ayısı diye bir şey var ya, yani bu duruma <laughs> biraz düşmüşsünüz siz. Yani çağır baldız denk gelsin. Allah Allah. Yani şimdi bu durumda fikir yürütüyorum kendi zihnimde ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye. Vallahi beyefendi, yani ee, bence siz baldızınızla oturun konuşun. Ee, bunun bir hata olduğunu, artık sana para veremeyeceğini ve bir önce çalışmaya başlaman gerektiğini söyleyin. <clears throat> Tehdit etmeye kalkarsa ablanla işte söyleyeceğim falan diye. E, eşiniz ne kadar inanır bu duruma? Tabii o kısımları tam bilmiyorum yani siz elinde delil var mı, kanıt var mı ama yani işiniz çok zor. Tabii dinleyenlerimiz de bu konuda bir yorum yapsınlar. Onların da yorumları bizim için çok önemli. Allah Allah, çok ilginç geldi ya. Yani baldızla ilgili sürekli hikayeler geliyor ama bu <laughs> yani ne diyeyim, çok bir şey söyleyemeyeceğim. Çok bir şey bulamadım diyecek. Neyse efendim, bugünkü hikayemiz bu kadar. Yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Bir de bir konuda uyarmak istiyorum gerçekten. Artık bıktım ama ne yapayım? Arkadaşlar, videoların altına telefon numaralarınızı yazmayın. Yazdığınız zaman ne oluyor onu anlatayım size. Sizi engelliyorum ben. Bir daha bu kanala giremiyorsunuz. Geçen baktım yaklaşık bin beş yüz kişi engellemişim. Yani otuz beş bine yakın abonemiz var. Bunun bin beş yüzünü engellemişim bu şekilde yazdığı için. Yani engellemekten yorulmuşum artık. O derece. E, yazmayın. Bu şekilde e, numaralarınızı yazmayın. Buradan bir şey çıkaramazsınız. Söylüyorum size bakın. Evet efendim, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.